Başarılı oyuncu Kerem Alışık bu ayın sonunda Kanal D ekranlarında yayınlanacak olan Yıldız de Bana yarışmasının jüri üyeliğinden tiyatro oyununun provaları nedeniyle ayrıldı. Alışık'ın yerine ise Zafer Algöz ile anlaşma sağlandı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hülya Avşar, Hamdi Alkan, Büşra Pekin ve Kerem Alışık'ın kadrosunun yer aldığı Yıldız de Bana yarışması 31 Mart'ta Kanal D ekranlarında yayınlanmaya başlayacak. Sektöre yeni isimleri kazandırmaya hazırlanan yarışmada jüri değişikliği yaşandı. Gazeteci Birsen Altuntaş'ın haberine göre başarılı oyuncu Kerem Alışık, Küheylan adlı tiyatro oyununun yoğun provaları nedeniyle Yıldız de Bana yarışmasından ayrılmak zorunda kaldı. Yaşar ve Efe İrgül'ün patronu olduğu Pastel Film imzalı yarışmada Alışık'ın yerine başka bir usta sanatçı ile anlaşma sağlandı. Oyunculuğunun yanı sıra YouTube kanalı üzerine yayınladığı videolarla adından sıkça söz ettiren Zafer Algöz, Kerem Alışık'ın yerine Yıldız De Bana yarışmasının jüri kadrosuna geldi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.